Ben geldim ertesi günü mesela. <laughs> O da arkadaşım Türk'tü. Ertesi günü ben Kayseri sucuğu, <laughs> sucuklu yumurta yemiştim. Çok ayrıntıya girdim. Ben çok çile çektim, çocuklar çekmesin. Daha sonra onlar bana e, burada bir kesebilir miyiz? Burada bir kesebilir miyiz? Çünkü burayı gerçekten hatırlamıyorum. Ne diyorduk ablaya?
Agro ne ya? Ortalama mı? Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim yanımda çok değerli bir arkadaşım var. Polonya'ya Erasmus için geldi. Ben de dedim ki neden sizler için bir Erasmus videosu çekmeyeyim. Hem bilgilendirici nitelikte olur hem de buraya gelmek isteyen insanlar için kafalarında bir fikir oluşur diye düşündüm. Leyla'ya ben sorular soracağım. Leyla da sorulardan pek haberdar değil aslında. Böyle üstünkörü falan biraz bahsettim. Erasmus'tan bahsederiz, hazırlık döneminden bahsederiz diye. Bu videoda neler olacak? Bu videoda e, Polonya'ya gelmeden önceki süreç, karar verme aşamasından başlayarak ve sonra da Polonya'ya geldiği günden itibaren e, şu ana kadar aslında geçirdiği vakit, yaşadığı deneyimler, Polonya'yı sevmiş mi, sevmemiş mi, hangi şehirlerini gezmiş, Avrupa'da nereleri görmüş, e, hibe ne kadardı, o hibeyle ne kadar gezebildi, bunların hepsini konuşacağız Leyla'yla. Ben o zaman ona sorular sormaya başlamadan önce de e, Leyla'yı bir tanıyalım.
Evet. Merhaba arkadaşlar, ben Leyla Aydoğan. Kevser'le liseden beri arkadaşız. Çok fazla irtibatımız yoktu ama bir şey soracağımız zaman, bir şey edeceğimiz zaman birbirimizle o bağımız her zaman vardı. Ben Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi gazetecilik dördüncü sınıf öğrencisiyim artık. Bu son dönemi, üçüncü sınıfın son dönemini burada Erasmus yaparak geçirdim. Evet, size birazcık deneyimlerimden, olumlu olumsuz e, tüyolardan bahsedeceğim.
Dürüst olacaksın Leyla.
Evet, kesinlikle dürüst olacağım.
Evet, kesinlikle dürüst olacak.
<laughs>
Buna emin olabilirsiniz. Şimdi Leyla, öncelikle nasıl karar verdin?
Evet. Ben zaten Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'ne gelirken de ilk hedefim direkt Erasmus yapacağım, Erasmus'a gideceğim e, şeklindeydi.
Hmm.
Hatta birinci sınıfken sınavları araştırmışsın, nasıl giriliyor, nasıl ediliyor falan diye. Birinci sınıfken girilmiyordu. Ben de biraz çalışırım, hani biraz da okulu, dersler falan derken ikinci sınıfta girmeye karar verdim. İkinci sınıfta girdim. Şöyle bizim okulun sistemi şimdi, şu an değişti. Ben girdiğimde yüzde elli genel ortalama alınıyor. yüzde elli de girdiğimiz İngilizce sınavı alınıyordu.
Hmm.
Zaten benim dönemimde çok fazla başvuran olmamıştı ve bizim fakültede üç kişi gönderiyordu. Hani benim öyle bir avantajım vardı. Hem başvuran çok olmamıştı hem de üç kişi gönderdiği için ben geçmiştim. Hem sınavı da geçtim. Başvurum da alındı. Normal şartlarda ben iki bin yirmi Eylül'de gelecektim. Yani üçüncü sınıfın birinci döneminde gelecektim ama öyle olmadı. İşte patlayınca bizim başvurumuzu korudular ve bir sonraki seneye ertelediler.
Bir şey diyeceğim yalnız zaten e, bence Polonya'ya kış döneminde gelmek pek <laughs> akıl kârı bir şey değil. Özellikle Erasmus öğrencileri için, çok gezecekler için.
Doğru.
Bu dedin ya yüzde elli ortalamaları alınıyor diye.
Hı hı.
Peki o bir sıralamaya mı konuluyor yoksa minimum bir şey var mı yani şunun üzerine e, geçmen gerekiyor gibi?
Evet. Şöyle e, İngilizce sınavından altmış aldıktan sonra e, o şeyi geçebiliyorsun.
Yoksa direkt sıralama mı? Ha, okey.
Ama e, zaten ortalamanın öyle bir sınırı yoktu. Zaten benim o zaman ortalamam bayağı yüksekti.
Hı hı.
Aynı zamanda ben öğrenim hareketliliğini seçtim. Bunun e, staj hareketliliği kısmı da vardı.
Hı hı.
Böyle, aynen bu şekilde karar verdim.
Tamam. Sonra İngilizce sınavına girdin. İngilizce sınavından minimum yüz, e, altmış alınma, altmış alınması gerekiyor.
Evet. altmış alınması gerekiyordu. Ben yetmiş almıştım yanlış hatırlamıyorsam.
Tamam.
Ee, zor bir sınav değildi. Bilmiyorum e, bilenler varsa. L Y S beş işte A Y T A Y T'nin dil sınavı ayarındaydı.
Sınavının dili, evet.
Evet, aynen öyle. O ayarda bir sınavdı. elli soruluk bir sınavdı. Kelime, gramer, çeşitli reading partları vardı. Öyle kolay bir sınav, zor bir sınav değildi. Ama bu sene e, korona zamanında online oldu bu sınav ve bu sınav yüzde seksene etki etmeye başladı.
Aa, öyle mi?
iki bin yirmi birde e, kural değişti. E, not ortalamaları tabii herkesin belki haksız yere yükseldiği için böyle bir sistem uygun gördüler.
Hmm.
Ama e, başkalarını sınava sokan vardı. O yüzden adil bir <laughs> seçim olduğunu düşünmüyorum. Ve bu sınavda şöyle bir şey vardı. yüzde seksen bu girdiğin sınav etkiliydi. yüzde yirmi de online speaking kısmı vardı. Bizde mesela hiç speaking kısmı olmamıştı.
Hmm, doğru.
Bu sene böyle değiştirmişler ama bu devam eder mi? Yoksa seneye yüz yüze olunca değişir mi, tekrardan eski sisteme dönerler mi bilmiyorum.
Peki diğer üniversitelerde de böyle mi, onu biliyor musun? Ve sizin üniversitenin farklı.
Hayır, her üniversitenin her üniversitenin farklı şeyi oluyor.
Ha, okey.
Yani ben birkaç e, tane bizimki gibi duymuştum. Ama bu sene mesela benim e, yurttaki oda arkadaşım da tekrardan Erasmus sınavına girmişti. Onun da online'dı. yüz soru yüz dakikaydı.
Hı hı.
E, ve başka hiçbir şey yoktu. Speaking'de yok. O sınavı kendisi yerine başka birini sokup geçebilirdi.
Anladım.
O şekilde. Her üniversitenin farklı oluyor. Onu e, Erasmus e, koordinatörlüğü biriminden öğrenebilirler.
Hı, tamam, evet.
Hem e, her üniversitenin de zaten sitesinde Erasmus şeyi ayrı oluyor, linki.
Hı, tamam.
Oradan öğrenebilirler.
Aynen, oraya girip bakabilirler herkes kendi üniversitesinden.
Evet.
Okey, sonra karar verdin. Sınavı geçtin. Artık işte şu tarihte gidiyorsun dendi. Ee, bir de bu arada online oldu buradaki derslerinde.
Evet.
O seni düşündürdü mü ya, online olacak, gelsem mi, insanlarla tanışamayacağım, kaynaşamayacağım gibi?
Şöyle arkadaşlar, eğer böyle bir şeye girişmek istiyorsanız tek başınasınız. Onu söyleyeyim. Çünkü kimse sana işte Leyla şu tarihte gidiyorsun, ona göre hazırlıklı ol, şu belgeleri hazırlaman gerekiyor gibi bir e, feedback vermiyor.
Evet.
Kimse vermiyor. <laughs> Yani bunu kendi tırnaklarınıza kazıyarak öğreneceksiniz. Şöyle ki ben e, üçüncü sınıfın birinci dönemi, yani geçen sene iki bin yirmi Kasım'da e, baktım bu iş sürekli erteleniyor e, ve ikinci dönem gitmeye karar verdim.
Nasıl bir süreç o mesela?
Hemen e, fakültemin Erasmus koordinatörüyle iletişime geçtim. Bunu da şeyden öğrenebilirsiniz. Yine internet sitesinden Erasmus linkinde hangi fakülteleri kimin o hocası olduğu yazıyor, koordinatörü.
Hmm.
Ben koordinatörümle hiç iletişime geçmedim. Şöyle oldu. O asistana yöneltti beni. Ben hep asistanla iletişim halindeydim.
Hmm.
Önce ben asistana bir mail attım. Benim hakkım Ertelendi mi, ne oldu falan diye. Çünkü ondan da tam olarak emin değildim.
Hı hı. Biraz senin zorlaman gerekiyor galiba değil mi bu tür şeylerde?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani şöyle, e, kimse size de işte böyle böyle Erasmus'u kazanmışsın, ne zaman gidiyorsun, şöyle yardımcı olayım demiyor.
Evet. Ne o nerede? Özel üniversite harici herhalde böyle bir şey yoktur devlet üniversitelerinde muhtemelen.
<laughs> Herhalde. Ondan sonra ben e, koordinatöre e, mail attım. Hocam böyle böyle gitmek istiyorum, ne yapmam gerekiyor diye. O bana öncelikle Learning Agreement, yani e, benim bu dönemki e, aldığım derslerle, buradaki aldığım derslerle e, Türkiye'deki okulumun derslerinin birbirine e, saydırmak gibi bir şey.
Denklik. Yani denklik olması gerekiyor.
Denklik, aynen öyle. E, yani kredilerin tutması gerekiyor, toplam kredinin tutması gerekiyor ama burada yani mesela benim aldığım bir ders beş kredi ama benim e, Türkiye'deki okulumda altı kredi. Yani onların tutmasına gerek yok. Toplam krediler tutması gerekiyor. E, Türkiye'den otuz iki kredi aldım, buradan otuz kredi aldım. otuz aşağısı olmuyor. E, öyle bir sınırı var.
Peki şöyle mi oldu mesela? Burada otuz kredi aldın, orada otuz iki olması gerekiyordu orada kalsaydın.
Hı hı.
Bu tam- tamamen eşitlendi mi?
E, evet, onlar e, o sistemi ayarladılar.
Anladım.
Yani otuz üstü olması gerekiyor. Ama en fazla yanlış bilmiyorsam e, bu okuldan okula da değişiyor bu, bu arada. otuz altı olması gerekiyor en fazla. En az da yirmi sekiz dediler.
Hmm.
Ama bana hocam garanti olsun sen otuz yap onu dedi.
Hmm, evet.
Bu arada ben e, daha başvurmadan önce Learning Agreement nedir, ben bunu nasıl ayarlarım gibi şeyleri bilmiyordum.
Mantıklı.
Arkadaşlar bu gerçekten e, bir böyle bir sürece giriyorsanız bazı şeylere yani biraz güçlü olmanız gerekiyor. Çünkü bir sürü evrak işi, düzenleme, e, hocalarla irtibat kurmak, birine ulaşabilmek, hele böyle bir zamanda yani online evet ama ofisi arıyorsunuz mesela Erasmus e, ofisini arıyorsunuz.
Çok yorucu bir iş gerçekten.
Orada bu işlerle ilgilenen bir e, şey memur bulmak bazen çok zor oluyor. Yani onlara ulaşabilmek <laughs> çok zor oluyor bilirsiniz. Öğrenci işlerine ulaşmak e, efsanesini.
Yani.
Onun gibi bir şey bu da.
Bu derslerin denkliğini de oradaki Erasmus koordinatörüyle mi yani asistanıyla falan mı yapıyorsun?
Hayır, kendim ayarladım onları.
Kendine ayarladın.
Evet, yani e, bazı e, arkadaşlarım mesela sonradan duyduğum kadarıyla Erasmus koordinatörleri ayarlamış. E, olup olmayacağını ya da e, bu derslerin bu derslerle e, uyuşmadığını falan söyle, e, söylemiş o şekilde.
Hmm.
Ben bunların hepsini kendim ayarladım. Çünkü bana e, mesela şöyle bir rahatlık verdi koordinatörüm. Learning Agreement dediğimiz şey önce sizin e, okulunuzun yani e, Türkiye'deki okulunuzun e, yönetim e, kuruluna gönderiliyor. Bu dersler bu derslerle uyuş, uyumlu mu diye. E, yönetim kurulu kararı onaylandıktan sonra zaten rahat ediyorsunuz. Yani e, alakasız bir derste almış olsanız e, o ona saydırılıyor.
Hmm.
Ama bazı okullarda duyduğum kadarıyla irdeliyorlar. Özellikle bu sayısal bölümlerde, mühendisliklerde falan onlar çok e, önemli olduğu için.
Hmm, doğru, evet olabilir.
Ben sosyal bilimler okuduğum için belki o kadar da çok önemsemediler ya da önemsemiyorlar normalde de bilmiyorum. Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Bence iyi bir şey çünkü başka bir okulda zaten başka bir ders alıyorsunuz. Yani her şeyin aynı olmasını bekleyemezsiniz. Farklılıkların olması güzel bir şey.
Yani tabii ki.
Farklı bir şey öğreniyorsunuz. Ee, şöyle başvuracağınız okulun başvuru tarihlerini bakmanız gerekiyor. Yoksa e, bu kabul olmuyor. Normal hani lisansa başvurur gibi. E, başvuru tarihleri önemli. Başvuru tarihi geçtiyseniz zaten okulda hiçbir şey yapamıyor sizin adınıza. Bilmiyorum, belki bir...
Ama başvuruyu ben şurayı anlamadım. Başvuruyu e, kendi okulunda yapıyorsun değil mi? Gazi'de yaptın sen başvuruyu.
Evet evet başvuru.
Anladım.
Ben hocama diyorum ki hocam ben bu üniversiteye gitmek istiyorum. Benim e, gitmek istediğimi hani e, karşı tarafa belirtin diyorum. Bu arada okulunuzun Erasmus sitesinde üniversitenizin hangi üniversiteyle anlaşmalı olduğu yazıyor. Bunu siz seçiyorsunuz. Ya da daha önce giden varsa onların tecrübeleriyle. E, ama birinin tecrübesini öğrenerek gitmek ayrı bir e, kolaylık. Çünkü bazı şeyler
İşte bu yüzden Leyla burada. Size bunları anlatmak için.
<laughs> bazı şeyleri gerçekten ilk başta tek başınıza yapmak çok zor oluyor. Daha sonra e, ben Kasım ayında okulu haberdar ettim. Böyle böyle gitmek istiyorum diye. Çünkü Lodz Üniversitesi'nin son tarihi Aralık on beş gibi bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Ama Aralık'ta onu hatırlıyorum. Ondan sonra e, ben okulu haberdar ettikten zaten e, sonra zaten e, bana Łódź'tan mail gelmişti. Kabul edildiğiniz gibi. Kabul edildi şeyi geldikten sonra asıl süreç başlıyor arkadaşlar.
Evet, ondan sonra biraz da şeyden bahsedelim.
<laughs>
Hani o e, paperwork kısmında neler yaşadın, nasıl yaptın?
Evet. Ben gerçekten ne yapacağımı bilmiyordum. Çünkü daha önce böyle bir tecrübem olmamıştı ya da e, böyle bir tecrübesi olanla bir irtibatım olmamıştı. Araştırmıştım birkaç kişi ama çok ulaşamamıştım. E, bana biri sadece şey demişti, çok kolay oluyor bilmem ne falan <laughs> demişti. Dedim de hangisi kolay oluyor yani? Benim daha mı hızlı yorulmam kolay oluyor yoksa işlemler mi? Benim daha hızlı yorulmam kolay oluyormuş, onu fark ettim.
<laughs> Öğrenmiş olduk.
Evet, öğrenmiş oldum. Şöyle, önce okuldan kabul mektubu almanız gerekiyor. Kabul mektubuyla beraber tabii öncelikle kesinlikle pasaportunuzu önceden ayarlayın. Çünkü pasaport bazen özellikle bu tarz zamanlarda çok geç gelebiliyor. Ama Türkiye'de zaten bir iki haftayı buluyor. Eğer böyle işte olağanüstü bir hal yoksa, karantina ya da her yerin kapatılması gibi bir şey söz konusu değilse. Çünkü o dönemde ben hatırlıyorum birkaç kişi nüfus müdürlükleri kapalı olduğu için ya da e, az çalıştığı için bayağı geç almıştı pasaportunu.
Oo. Hmm.
Hani e, pasaportunuz hep olsun, zaten öğrencisiniz. Öğrenciler sadece defter harcı vererek pasaport sahibi oluyorlar. Onun dışında bu Learning Agreement arkadaşlar kendiniz gönderiyorsunuz Łódź'a. Yani Lodz Üniversitesi'ne.
Aa,
Okul bunu ayarlamıyor. Buradaki Erasmus koordinatörüne ben gönderdim. Ya da İ S O'ya gönderdim. Bunu tam olarak hatırlamıyorum. Onlar kendi aralarında da halletmiş olabilirler. Onlara gönderdim. Daha sonra onlar bana imzalayıp geri gönderdiler. Islak imzalı bir şekilde.
postayla mı gönderdiler? Ha, scan ettiler.
Hayır, şeyle tar- taratarak aynen. Ondan sonra sonra ben bunun çıktısını aldım. Kendim imzaladım. Kendim imzaladıktan sonra en son okuldaki yani Türkiye'deki hocama gönderdim. O da imzaladı. Ondan sonra bana tekrar yolladı ve ben bunların hepsini kendim tekrar gönderdim.
Evet.
Ondan sonra vize sürecine geleyim. Vize sürecinde kesinlikle bankada belirli bir para göstermeniz gerekiyor. O, okul size hibe bile verse. Ben bu arada hibeli geldim. Hibesiz de başvurabiliyorsunuz. Hibeli de. Staj hareketliliği de hibeli oluyor. Ee, öğrenim hareketliliği de. Ben dokuz yüz yirmi euro ile hibeyle geldim.
Ama bunu nakit bir şekilde verdiler, dokuz yüz yirmi euroyu.
Buraya gelmeden önce aldın mı hibeyi?
Buraya gelmeden önce aldım ama mesela yurtta tanıştığım bazı arkadaşlar alamamışlardı.
Evet, ben de öyle duymuştum.
E, o bence e, okulun ne kadar hızlı e, yap- yapabildiğiyle alakalı olabilir.
Anladım.
Ben buraya gelmeden önce aldım hibemi ama buraya gelmeden iki gün önce falan aldım. Yani hani işte uçak paramı falan onların hepsini ben kendim karşıladım.
Ha, anladım. Son anda. Tamam. E,
Vize sürecinde e, zaten belli dokümanlar var arkadaşlar. Pasaportunuz olması gerekiyor. E, bankada belli bir e, para göstermeniz gerekiyor.
bunları zaten internette herhangi bir yerde V F S Global'le mi başvurdun peki?
Okuldan evet evet. Evet, V F S ile başvurdum.
Anladım.
Çünkü zaten büyükelçiliğe kendiniz gitseniz daha geç oluyor. V F S bununla ilgilenen resmi kurum.
Hmm, evet. Zaten daha güvenli olduğu söyleniyor bu şekilde başvurarak.
Evet evet kesinlikle. Hani bir şey kaybolması ya da şey e, geri dönüş olmaması gibi bir durum söz konusu değil.
Evet, kesinlikle. Ekstra bir ücret ödüyorsun ama V F S Global'le.
Evet, e, doksan dokuz dolar artı yirmi euroya tekabül eden bir para vardı.
Ne kadar da olsun sen gelirken?
O zaman benim zamanımda yüz yirmi altı T L gibi bir şey oluyordu.
Anladım, anladım. Peki vizen ne kadar sürede çıktı?
Ben e, yirmi dokuz Ocak'ta başvurdum. bir Mart'ta vizem çıktı. Benim tam olarak bir ay sürdü vizem.
Hmm.
Çünkü e, benim e, sigortamda bir problem oldu. Bu arada sigorta yaptırırken öğrenci seyahat sigortası yaptırmanız gerekiyor. E, eğitim, öğren, öğrenci eğitim seyahat sigortası gibi bir şey olması lazım adı. Tam olarak hatırlamıyorum. Bu V F S'nin anlaşmalı olduğu yerler var. Onun dışındaki yerleri yaptırırsanız benim gibi sonradan sürünürsünüz. Böyle vizeniz geç çıkar.
Yani V F S'nin anlaşmış olduğu sigortalı, sigorta şirketleri var.
Anlaşmalı oldu. E, sigortalı yerler var. Evet.
Sonra vizen ne kadar sürelik çıktı?
E, biz vize formu doldurduk. Orada şey yazıyor. Vizenizin son tarihinin ne olmasını istiyorsunuz gibi bir şey vardı.
Hı hı. Evet.
Ben ona on Temmuz yazdım. E, keşke on Temmuz yazmasaydım. Çünkü otuz Temmuz yazana da otuz Temmuz çıktı. dört Temmuz yazana dört Temmuz çıktı. Yani bu hani benim okulum iki Temmuz'da bitiyordu akademik takvime göre. Ben de hani yedi sekiz gün daha biraz gezerim, dolaşırım falan diye on Temmuz yaptım ama pişman oldum.
on Temmuz. İyi ki Temmuz'un başı falan yazmamışsın.
Allah'tan yazmamışım, yoksa e, bu kadar süre burada e, vakit geçiremezdim seninle de.
Ya.
Ama maksimum diyorlar e, okul bittikten iki hafta sonraya kadar hani en uzun yazın.
Hmm.
Onun dışında vermeme gibi bir şeyleri olabilirmiş. E, bu biraz da oradaki memura bağlı açıkçası.
Evet. Riskli yani.
Yani evet, o, o kadar risk almaya gerek var mı bilmiyorum. Sonuçta vize çıksın, on gün geç çıksın, erken çıksın çok da fark etmez.
Doğru doğru evet. Aynen. Peki sonra vize çıktı ve sen geldin buraya.
Hı hı. Evet.
Tam hangi tarihte gelmiştin?
Ben on iki Mart'ta geldim. dört gün sonra geldim.
on iki Mart'ta geldin.
Ve buraya geldikten sonra şeyi öğrendim. Onu da e, bilin arkadaşlar. Eğer ben sekizinde gelseydim e, döndükten sonra hibem, e, hibemi ekstra iki yüz otuz euro olarak alacaktım. Zaten hani döndükten sonra burada belli derslere verirseniz dönüş hibenizi de alıyorsunuz. iki yüz otuz euro. Ama ben dört gün geç geldiğim için her güne on euro keserek kırk euro mu kesecekler? yüz doksan euro alabileceğim.
Aa, anladım.
Evet, öyle bir e, handikapı var.
O zaman hibe şimdi dokuz yüz yirmi euro aldın.
Hı hı.
Plus bir de yüz, yüz doksan alacaksın.
yüz doksan alacağım. Evet.
Anladım.
E, ama e, biz Polonya Üçüncü grup ülkede olduğu için e, aylık miktar üç yüz euro olarak gösteriyorlardı. Bize toplu olarak dokuz yüz yirmi verdiler. E, yani yüzde sekseni gitmeden önce veriyorlar. yüzde yirmisini de dönüşte. yüzde sekseni dokuz yüz yirmi.
Anladım.
Ondan sonra ama bu sene dört yüz elli euro olmuş aylık.
Aa, iyi baya.
Evet, bayağı zamlı ve öğrenciler için gerçekten avantajlı.
Güzel, evet, kesinlikle.
Çünkü biraz geçinmek, yani ben neredeyse full hi- <laughs> Tamam.
Dur geleceğiz ona. Dur. Şimdi geldin, e, yurda, yurtta kaldın o süreçte.
Evet. Evet, yurda. Ha, bir de o süreç var. Yurda başvuru süreci. Onunla da kendiniz ilgileniyorsunuz. Ee, zaten okul Vuç bana e, mail attı. Hani yurtta kalmak istiyorsanız aşağıdaki formları doldurun gibisinden. Onu doldurdum. Yurtta kalmak istediğimi belirttim. Kaç kişi kalmak istediğimi, işte o da arkadaşımın e, erkek mi kız mı olacağını falan, o tarz şeyler. E, Zaten bu süreç çok hızlı ilerledi. Yani bir iki haftada hemen yurda kabul edildim falan.
Hmm.
E, kabul mektubu yurttan da geldi. Bu arada o e, yurdun da kabul mektubunu vizeye başvururken o dosyanıza koyun.
Evet, doğru. Nerede kalacağım?
Çünkü nerede kalacağınız falan çok önemli karşı taraf için. E, yurda geldim. on iki Mart e, altıda indim Varşova'ya.
Hı hı.
Daha sonra Łódź'a işte bir buçuk saat falan sürdü gitmemiz trenle.
Peki yurda geldin, yerleştin. Peki yurdun ücreti ne kadardı?
Yurdun ücreti e, yedi yüz zloty depozito verdik.
Hı hı.
E, dönüşte almak kaydıyla.
Aldın değil mi onu da?
Aldım.
Okey.
Evet, yedi yüz zloty'mi aldım. Aynı zamanda o ayın kirası üç yüz seksen zloty vardı. Ama ben on ikisinde geldiğim için ben iki yüz elli ödemiştim.
Hı. Ha, o kalan ay kadar ödüyorsun.
Evet, kalan ay kadar ödedim.
Okey. Anladım. Tamam, onu da ödedin. Onun dışında yemek falan dahil miydi yurtta?
Hayır, yurtta zaten yemek yoktu.
Öyle bir şey.
Ee, ortak bir tane mutfak vardı ocakların bulunduğu. Aynı zamanda kendi odanızda, benim odam iki kişilikti. Bazı yurtlar dört kişilik oluyor. Bizim yurttaki odalarda e, ufak böyle bir e, mutfak tezgahı vardı. Orada bulaşıklarımızı falan yıkıyorduk ama pişirmek için iki kişilikti.
Kaç kişilik odaydı? İki kişilik.
E, pişirmek için ortak mutfağa gitmeniz gerekiyordu. Yani bütün kat o mutfağı kullanıyordu.
Peki asıl soruya geliyorum.
Evet.
Yurt pis miydi?
Şöyle, e, herkes kendi odasını kendi temizliyordu. Yani e, koridorlar e, koridorlar hafta içi hafta içi beş gün temizleniyordu.
Hmm. Ortak alanlar mesela mutfak falan.
Hafta sonu temizlenmiyordu. O iki gün içinde o kadar leş götürüyordu ki size anlatamam.
Allah'ım zaten yani hafta içi insanlar temizliyorlarmış. Hafta sonu da bari temiz tutun.
Evet, zaten ben bezle falan gidiyordum bazen. Döküyordum.
Yemek yapmadan önce <laughs> bir temizlik.
<laughs> Döküyordum ediyordum. Onları kendim siliyordum. Öyle geçiyordu yani. Ama pis değildi. Ortak alanlar pis değildi.
Anladım.
Zaten ortak alan bir tek mutfak vardı. Bir de koridorlar vardı. Koridorlar zaten temizleniyordu.
Evet.
Kendi odanızda kendiniz temizliyorsunuz. Biraz oda arkadaşınızın nasıl biri olduğuyla alakalı. Ben geldim ertesi günü mesela <laughs> oda arkadaşım Türk'tü. Ertesi günü ben Kayseri sucuğuyla <laughs> sucuklu yumurta yemiştim. <laughs> Hala Türkiye'de gibi hissediyordum.
Çok iyi ya.
Yani İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız Türk bir oda arkadaşı ya da Türk e, çevre edinmeyin derim. E, belki hani siz geldiğinizde yüz yüze olduğunda Türk oda arkadaşı iyi olabilir hani anlaşma açısından. Fakat e, bizde okulda yoktu, online'dı ve o Konuşmayı ilerletme bölümü bizde çok yavaş ilerledi. <laughs> Bizim daha çok Türkçemiz gelişti. Öyle söyleyebilirim size.
İngilizcemiz geriledi. Peki arkadaşlarınızla toplanmak gibi bir şey yaptınız mı? Dersi.
Evet evet Erasmus grupları oluyor arkadaşlar. Yani ben Erasmus Lodz diye bir Instagram hesabı vardı. Oradan takip ediyordum. Orada zaten belirli aralıklarla linkler paylaşıyorlardı. WhatsApp gruplarının linklerini. Ee, ona bazen böyle girmek çok zor oluyordu. Çünkü şey üye sayısı da olduğu için e, girilmiyordu.
Hmm.
Sürekli sürekli denedim ve girdikten sonra zaten orada ne sorarsanız e, cevaplıyorlar yani.
Hmm, çok iyi ya.
Ve orada bir buluşma falan da ayarladı. Hatta biz gelmeden önce Erasmus veda pikniği falan vardı.
Hı hı.
Böyle her, orada herkes birbirini tanıyor. Tabii e, Polonya'da şöyle bir şey vardı. E, illegal yollarla <laughs> partiye gidiyordu bizim arkadaşlarımız.
Çünkü Covid zamanı olduğu için yasak.
Evet, Covid zamanıydı ve Mart'tı ve e, şeyler tavan yapmıştı.
O zaman her yer kapalıydı ya.
Her yer kapalıydı. Bir tek parti için her yere çıktı. Bir kere gittim. Hiç eğlenemedim yani, o kadar şeydi ki maskeyle duruyorum falan, böyle insanlar bana tuhaf tuhaf bakıyorlar, hani böyle korona yokmuş gibi hareket ediyorlar. Ben çok böyle birazcık e, pimpirikli olduğum için o konuda şey yapamadım, e, relax olamadım ama insanlar dans ediyorlardı, bir şeyler içiyorlardı falan.
Hı.
Onlar çok e, gayet rahatlardı. Onun dışında zaten bittikten sonra bu e, Mayıs'ta özellikle full partiler oldu ve insanlar birbirleriyle orada tanıştılar, hani okul dışında.